Profesör Doktor Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanlığı'ndan istifa etti. Yerine Profesör Doktor Mahmut Özer atandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Milli Eğitim Bakanlığı'na 3 bakan yardımcısı ataması yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararda Profesör Doktor Ziya Selçuk'un görevden af talebinin kabul edildiği bildirilirken Milli Eğitim Bakanlığı'na Bakan Yardımcısı Mahmut Özer'in atandığı açıklandı. Kararda görevden afını isteyen ve görevden af talebi kabul edilen Profesör Doktor Ziya Selçuk'tan boşalan Milli Eğitim Bakanlığı'na Profesör Doktor Mahmut Özer, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 104. ve 106. maddeleri gereğince atanmıştır denildi. İstifadan önce Ziya Selçuk'un yardımcısı olan Profesör Doktor Mahmut Özer, ÖSYM Başkanlığı ve Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü olarak görev yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Milli Eğitim Bakanlığı'na 3 bakan yardımcısı atadı. Profesör Doktor Peter Aşkar, Profesör Doktor Ahmet Emre Bilgili ve Doktor Sadri Şensoy'u bakan yardımcısı olarak görevlendirdi.